Cümleten hayırlı geceler. Düşman gelip yuvalanmış böğrüne, gidip göğüs gerdi senin uğruna. Dualarla yatmak için bağrına, üstünde bayrağın alı geliyor. Açıl kara toprak, Ali geliyor. Kükremiş bir arslan gibi vuruştu, makamların yücesine erişti. Tek amacı huzur, güven, barıştı. Bir kırılmış zeytin dalı geliyor. Açıl kara toprak, Ali geliyor. Vatandır uğruna candan geçilen, şehadetin şerbetidir içilen. Etrafına kokuları saçılan cennet bahçesinin gülü geliyor. Açıl kara toprak, Ali geliyor. Tarif yetmez şerefine, şanına, melekler şahittir vuslat anına. O böyle istedi, aldı yanına, Allah'ın sevgili kulu geliyor. Açıl kara toprak, Ali geliyor. Yiğitçe haykırdı her vatansıza, vermedi vatanı bir vatansıza. Derin yarasından kan sıza sıza, boş giden tabutu dolu geliyor. Açıl kara toprak, Ali geliyor. Rabbim eksiltmesin kabrinden nuru, cennet ırmakları bulanmaz duru. Şehitler daima diridir, diri. Sanma ki bir cansız ölü geliyor. Açıl kara toprak, Ali geliyor. Cümle şühedaya dilerim rahmet. Ben Ali derim de sen anla Mehmet. Taşımak gururdur, olur mu zahmet? Omuzlar üstünde salı geliyor. Açıl kara toprak, Ali geliyor.
Akkundağa körpe sarası vardı, koklayıp yüzüne süresi vardı. Adını birlikte veresi vardı. Yarinin gözleri sulu geliyor, açıl kara toprak, Ali geliyor. Geçer kara günler, kalıcı değil, bir vatan evladı kahraman oğul. Dur, kulak ver, dinle, bak çağıl çağıl, dört bir yandan insan seli geliyor. Açıl kara toprak, Ali geliyor. Aziz milletimin yiğit neferi, namusu uğruna vermiştir seri. Şener'im Afrin'den, Raco'dan beri dolanı dolanı yolu geliyor. Açıl kara toprak, açıl kara toprak, Ali geliyor.
Teşekkür ederim üstadım.